Merhaba arkadaşlar. Saadetli Günler kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı fırında tavuk yapacağız. Öncelikle malzemelerimize bir bakalım. Daha sonra yapalım. 2 adet tuzda yarım saat ıslatılmış patlıcanlarımız. Kemer patlıcan kullandık biz. 3 adet orta boy patates kullandık. Bu şekilde dilimledik. Dilimlemesi size kalmış. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Margarinlerimizi de küçük küçük doğradık biz. Üzerine atıyoruz. Çok güzel lezzetlendiriyor. Margarin dediğimiz gibi biz çok seviyoruz kullanmayı. Soğan 2 adet bu şekilde dilimledik. Sarımsak isteğinize göre az çok, biz çok sevdiğimiz için çok yaptık. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Siz damak zevkinize göre baharat ayarlarsınız. Biz pul biber, sebze çeşni, karabiber, tuz, cajun kullandık. Siz de neleri isterseniz. 1 kilogram kadar da tavuğumuz. Tavuklarımızı tepsiye alalım biz. Üzerine patlıcan. Malzemelerimizi sırayla koyalım arkadaşlar. Sıvı yağımızı da dökelim. Hepsini bir karıştıralım. Margarinlerimizi de koyuyoruz arkadaşlar. Fırınımız da bu arada 180 derecede ısındı. Fırınımıza verelim arkadaşlar yemeğimizi. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Oo, koku mis var ya. Kokusunu alsaydınız servisi beklemeden yemeye başlardınız kesin. Çok güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, patlıcanlı tavuğumuz servise hazır. Sizin için pilavla servis ettik. Çok güzel görünüyor gerçekten. Biber közlemesi de çok güzel kokuyor bu arada. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İzleyip beğenip yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Yapacak olan herkese şimdiden çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.